Herkese selam arkadaşlar. Ben Ali ve bugün sizlerle birlikte Craftisman'a yeni gelen güncellemeye bakıyoruz. Allah çarpsın gerçek Minecraft'ta değilim. Vallahi Allah çarpsın. Gerçekten de gerçek Minecraft'ta değilim. Baksanıza, gerçek Minecraft'ta böyle sandık yok. Şimdi yeni gelen güncellemeye bakacağız. Gördüğünüz üzere çok gerçek Minecraft'a benzetmişler. Şöyle bakınca. Gerçek Minecraft'ta yapmışlar. Helal olsun, çok güzel. Ama sevmediğim şeyler de var. Şimdi aşağı inelim. Şöyle hemen inelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir köyümüz var. Moblara ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri kaldım. Ve evet, Craftisman'dan son gelen güncelleme. Köylülere bakın. Abi ne kadar berbat ya. Şunlara bakın. Birazdan villager'ları da göstereceğim. Baksanıza ya. Ne kadar kötü olmuş her şey. Birazdan Nether'da bu video yetişmeyecek çünkü birkaç okula gideceğim büyük ihtimal. O yüzden de bu videoyu yarın bırakabilirim ya da başka bir gün bırakabilirim. Yani o yüzden şey yapmam lazım hızlı. Şimdi villager'ların yanına hemen gidelim. Şu tarafta olmaları gerekiyor. Nerede villager'lar? Buradalar. Şimdi villager'ların son hali bu kadar arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar ben gerçi bu Minecraft'ı hiç sevmedim ya. Eskiden biz neler yapardık ama şimdi artık yani berbat olmuş. Şuna baksanıza be. Totem bile berbat olmuş yani. Ya baksanıza, toteme bile bakın ya. Şu toteme bakın be. Şu elitraya bakın. Ne kadar iğrenç. Şunların bir büyüğünü öldürelim bakalım nasıl bir animasyon çıkıyor. Nerede onların şeyi? Lideri nerede? Onları bir öldürelim. Lideri sen misin? Hayır. Ha, gördüm. Ne yapıyorsun ya? Değişmemiş yani. Değişmemiş. Lanet şey geldi. Bunu kesinlikle almayın. 5 baş bela olur ha. Arkadaşlar dediğim gibi gerçek Minecraft'ta değilim.
Villager'ların son hali bunlar. Hani büyük ihtimal ikincisi yetişmeyecek. Şimdi bu yetişmeyecek. Hemen Nether'a gidip geliyorum. Size çok korkunç şeyler de göstereceğim. Bekleyin burada. Arkadaşlar Nether'a geldim ve şimdi size yaratıkları gösterecektim. Bakın şimdi bu nedir? Golem. Evet. Hiç beklemiyordunuz değil mi? Nedir golemi? Bunun farklısı da vardı ya. Bunun farklısı da vardı. Biraz bende oyun kasıyor FPS'ler. Ve bu kadar mob olunca kasıyor. Böyle mob olunca kasıyor. Bakalım şimdi özelliklerine, kesin ateşte yanmıyordur. Onu biliyorum. Çünkü Nether'dan. Ya seni bir atalım. Abi fall damage almıyor ki ya. İttiremiyorum. Fall damage almıyor ki. Eskiden burada fall damage vardı ya. İttiriyordun golemi. Artık nereye atıyorsan. İn lan aşağı. İn lan golem. Ölüyormuş. Bakın burada şey vardı. Lav gezer. Ölüyormuş. <laughs> Arkadaşlar öldü ve baksana da lav gezerler. Aga be. Baksanıza ya. Gerçekten çok çirkin olmuş. Başka yaratıklar da var. Ben o yaratıkları bulup geleyim. Arkadaşlar Nether'dan çıktım. Şimdi şöyle bir yaratıklar gördüm. Bu büyük ihtimal örümcek görünüyor. Bu da Creeper. E niye ilerlemiyor? Oyun FPS'leri öyle bir çökecek. Neredeyse oyun çökecek. FPS'ler neredeyse bitti lan. Baksanıza arkadaşlar ne kadar kötü. Baksanıza burada kamplar çıkıyor bazen. Şansınız varsa. Yalnız bu oyunu hiç sevmedim ha. Aa, burası neresi? İlk defa gördüm. Baksanıza. Aa, burası Türkçe satılacak bir yere benziyor. Oha. Oha. Şuna baksanıza arkadaşlar. Baksanıza. Neler var burada.
Senin çayın.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Gördüğünüz üzere böyle bir yer tüccarda satılacak yerler. Eğer buradan bu oyuna girerseniz böyle bunu görürseniz yaşadınız demektir. Galiba bunlar Fenerbahçeli. <laughs> Fenerbahçeli olduğu çok belli, baksanıza. Sarı mavi. <laughs> Arkadaşlar siz hangi takımlısınız yorumlara yazabilir misiniz? Çok merak ettim. Bir de arkadaşlar anlamadığım şey var. Burada sürekli böyle taşlar var. Bu taşlar ne iş yarıyor anlamadım. Böyle içlerine bakıyorsun bomboş. Hiçbir şey yok. Orada ne var? Baksanıza değişik değişik yapılar var burada. Benden daha güzel yaptıkları kesin. Korkuluk var. Neyi koruyor bu? Baksanıza kar biyomu var. Aa keçi. Ne yapayım? Adam ol. Baksanıza ya ne kadar berbatlaşmış. İnekler böyle miydi? Hayır. Vallahi tek diyeceğim bu oyun berbatlaşmış. O kadar. Baksanıza bir de bu böyle çadırlar bulursanız burada varillerde artık ne bulabilirseniz var yani. Baksanıza burada kamp ateşi falan var. Öyle. Oradaki şeyleri gösteremeyeceğim maalesef arkadaşlar. Çünkü daha zamanım doluyor bir de. Daha okula gideceğim. Size çabuk ende göstereyim artık. Yarın ikinci videosu gelsin o zaman. Hemen en şeyimizi alalım. Arkadaşlar çok güzel bir telefonunuz varsa bu oyuna girin. Ben de FPS'ler birazdan yanacak. Birazdan telefondan dumanlar çıkacak. Yani birazdan ben niye Ender Pearl aldım? Birazdan telefondan yangın çıkacak. Birazdan burada yangın çıkacak. Şu an benim telefon zor dayanıyor. <laughs> Yanlış yaptım. Şunları koyalım. Bir daha Enderman'ler ne hale çevirmişler arkadaşlar. Birazdan göstereceğim en ejderhasını falan, kristalleri falan göstereceğim. Neden şimdi mobları göstermiyorsun? Neden böyle yapıyorsun falan diyecekseniz. Ben çünkü oyunu daha yeni öğrendim. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Yani gerçekte biliyorum zaten oyunu. Ama şimdi bazı şeyler değişmiş. O yüzden oynayamıyorum yani. Bazı şeylerin yerleri değişmiş. O yüzden şey yapamıyorum. Şuradan ben pek anlamıyorum yani, şey yapamadım ben. O zaman Cumhurlox. Evet şimdi 2 saat bekle.
Ana ilk defa 2 saat bekliyorum. Baksanıza arkadaşlar. Endermenlere baksana. Lan düşüyordum. Baksanıza şeyle birleştirmişler. Bak. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz ses için özür dilerim. Annem falan şey yaptı. Baksanıza Enderman'leri Slenderman yapmışlar. Zaten Slenderman'a çok... Bakın. Allah aşkına. Ejderhaya bakın ya. Şuna baksanıza, ejderhaya bakın. Bakın bir ejderhaya. Şuna bak. Kanatları değil, bir şekil değil, bir şey değil. Ben şunları kesem gelem. Arkadaşlar geri geldim. Hop hop. Gel lan buraya. Şu an burada full night nap bekliyorum. Siz bekleyin, ben geliyorum tek. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Ejderha tam tamına kızıltaş şeyinden yapılmış. Bakın. Bakın kızıltaş boynuna bakarsanız iyice. Anlarsınız. O yüzden videoyu başlattım, hemen geliyorum. Hadi arkadaşlar az kaldı. Şu an bekliyorum. Şu an yaratığı bekliyorum. Ejderhayı bekliyorum. Hadi hadi bit bit bit. Ve bitirdim. Benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yarın ikincisi gelecek. Ve bir dakika. Hoşçakalın. Bye bye.